21 Mayıs'ın özellikle biz gençler için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu kültürün taşıyıcısı, mirasçısı biz Çerkes gençleriyiz. Bu bağlamda da bu 21 Mayıs'ta olduğu gibi bundan sonraki her 21 Mayıs'larda meydanlarda, sahalarda olacağız. Umarız sayımız günden güne artarak çoğalır ve sesimizi bütün diasporaya, bütün dünyaya daha güçlü bir şekilde duyurabiliriz.
Emekleri için Yıldız Kaf'a teşekkür ediyoruz. İzmir Çerkes Kültür Derneği'nden Gençlik Komisyonu'ndan Buse Gül'le birlikteyiz. Etkinlik hakkında görüşlerinizi alabilir miyiz?
Bu kadar kalabalık beklemiyordum açıkçası. Biz İzmir'den geldik ama Manisa'dan, Balıkesir'den, Tokat'tan, Samsun'dan gördüğüm arabalar vardı. Çorum'un arabasını gördüm. Tanıdığımız, sosyal medyadan bildiğimiz arkadaşlarımız var. Twitter'dan ve Instagram'dan bildiğimiz arkadaşlarımız var. Onlarla birlikte olmak, tek yürek olmak, bugünün acısını paylaşmak gerçekten güzel ve tüyler diken diken. Bizim amacımız sesimizi duyurmak. Umarım sesimizi bazı kişilere duyururuz diyorum.
Фи махуэ фӏыуэ, си къуэш, си шыпхъухэ. Нобэ Къайсэр автобуситӏ из дыкъэкӏуас. Нобэ адыгэр я хэкум къыщрахуа махуэм техуэу накъыгъэ мазэм 91 махуэм 1143 гъэм дыкърахуас. Абы теухуауэ гъэ къэс мы махуэм ди щыгъуэ махуэуэ догъэлъапӏэ, дыздощыгъуэ. Дэри Къайсэр автобуситӏ из дыкъэкӏуас. Мыбы Yenikapı жыхуаӏэ щӏыналъэм, щӏыпӏэм адыгагъэм теухуауэ ди адыгэгур дгъэлъэгъуэнуэ дыкъэкӏуаси, дэр хуэдэуэ цӏыху куэди къекӏуэлӏас, адыгэуэ щӏыналъэ куэд къыщекӏуэлӏаси. Тхьэм жиӏэм мо куэду дыбэу закъедгъэлъагъууэ макъ къедгъэхьуэ зы щытыкӏэ зетхьэмэ дыфӏэфӏс.
Tokat Turhal Kafkas Kültür Derneği Genel Başkanı Şükrü Kes ile birlikteyiz. Başkanım, etkinlik hakkında görüşlerinizi alabilir miyiz?
Etkinlik KAFFED'in düzenlediği bir etkinlik. Her sene yapılan fakat geçen sene pandemi nedeniyle yapılamayan, ertelenen 1864 yılındaki acılarımızın paylaşıldığı bir etkinlik. Biz sesimizi dünyaya duyurmak istiyoruz. Özellikle muhatabımız Rusya, Rusya Federasyonu'na duyurmak istiyoruz. Bu soykırımı unutmadık, unutmayacağız ve unutturmayacağız.
Katılımı yeterli buldunuz mu ve etkinlikte bir eksiklik göze çarptı mı acaba?
Katılım şartlara göre iyi. Benim yorumum iyi yani.
Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz diyorum tekrardan.
Teşekkür ederiz.